Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ahmet ve bugün sizlerle sonoyuncu Survival Titanyum'dayız arkadaşlar. Bugün sizlerle ne yapıyoruz arkadaşlar? Bugün sizlere e, evimi vereceğim arkadaşlar. Bugün vermeyeceğim tabii ki. Öncelikle şartlarım var tabii bununla ilgili. E, bu önce evi tanıtayım, sonra şartlarımdan bahsedeyim isterseniz. İşte burada spawnerlarım var. Az bir şey kaldı zaten, hepsi gitti. yirmi otuz tane falan kaldı spawner'ım. Valla iyice fakirleştim şu anda. Oyun kasıyor bir de bu eski evimde, sancaktaki evimde oyun kasıyor nedense. Pek çözebilmiş değilim. Ee, tuhaf. Pistonlar falan çalışıyor diye herhalde. Bir de ışıklandırmayı fazla yaptım ben bu evde. Bakın her yer ışık. Onlar da sıkıntı yaratıyor. Burada chest odam var. Tabii chestlerin içi dahil değil arkadaşlar eve. Ee, birkaç item kalır ama onlar da işinize yaramaz büyük ihtimal. Chestlerin içi evin e, size vereceğime dahil değil. Chestleri ben alacağım, götüreceğim yeni evime. E, içindekileri yeni evime götüreceğim. Şimdi bunu böyle belirttim arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi chest odası var. Bunu dilediğiniz gibi düzenleyebilirsiniz. Şöyle göstereyim. Üst katı da var. Dilediğiniz gibi düzenleyebilirsiniz. E, bunlar bunları kırarım herhalde giderken. Bunlar boş. Şöyle kabul falan var. Yani onları alırım. Sonra arkadaşlar bakın burada bir koridorunuz var. Bu pek önemli bir şey değil. Ee, buradan otomatik pistonla geçiyorsunuz buraya. Burada e, ench falan var işte. Ench bastığım yer. Bunları da alırım tabii ki. Bunları salmam. E, bunu belirteyim. E, şimdi kitaplıkları da alırım herhalde. Ya da vereceğim. Şimdi arkadaşlar bunu belirteyim. Claim. Ben bu claim'i mesela çıkan arkadaş e, şöyle home ocak yazalım. Claim'i tanıtmadan önce, tanıtımını bitirmeden önce home ocak yazalım. Bir ocağa inelim dilerseniz. Şimdi hızlıca patır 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 iniyoruz. Evet. Evet, ocağa indik. Şimdi arkadaşlar bakın claim'in bitmesine yirmi bir gün yirmi saat var. Ee, ben bu şeyi on dört gün sonra açıklayacağım. Bu çekilişi. on dört gün sonra açıklayacağım. Sonra kazanan arkadaş yanıma gelecek, ee, şey diyecek. Ee, yani yanıma gelecek, ben bu eve çekeceğim. Sonra ben buradan claim'e sağ tıklayacağım. Claim'i sileceğim. O arkadaş da gelecek buraya claim atacak. Ee, dokuz claim ev farmla, e, kaktüs farmı ile birlikte on iki claim. Şöyle kaktüs farmının üretimini falan da göstereyim dilerseniz. Şöyle iki milyon şu anda lagsız ortamda görüyorsunuz. Şunu da satalım. Ee, yanlış yazdık. Evet. Lagsız ortamda iki milyon falan. Lagsız ortam dediğimde saat on. Öyle belirteyim. Şunu alırım. bir milyon. Bunları taşırım. Ee, dediğim gibi balkabağı üretimi de doksan bin ama şu anda az. üç yüz bini gördüğü oluyor. Bunu belirteyim.
Şu an niye bu kadar az bilmiyorum. Neyse. Bunu da satalım bari. Gelmişken. üç yüz bini gördüğü oluyor da bilmiyorum. Ben de yanılıyor olabilirim. Böyle de olabilir. Neyse. dokuz claim'de balkabağı farmı var. Şimdi arkadaşlar bunları belirttikten sonra burada chestlerim var. İçi, içleri full kemik dolu. Ben bunları götüreceğim tabii tüccara, hepsini kakalayacağım. Ee, bunlar da dolu aynı şekilde ok ve kemikle. Şöyle görüyorsunuz kemik ok. Ee, şöyle şurada fırınlarım var. Bunları da götürürüm zaten. Şurada yeni bir build yapıyordum. Bunu yeni evime kalacak artık o. Şimdi home yazalım. O build neredeydi? Home yeni olabilir. O çok güzel bir build arkadaşlar. Onu yeni evime yapacağım. Yeni evim kale tarzı olacak. Onu da beraber yapacağız zaten sizlerle videoda. Ee, onun da videosunu çekeceğim zaten. Belki bu videoyu izledikten sonra çekerim. Ee, şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar iç dekoru böyle. Duvarlar falan böyle gözüküyor. Şöyle görüyorsunuz. Tabi dokuz claim olduğu için biraz küçük görünüyor ama iyi bir yer. Ee, şöyle görüyorsunuz arkadaşlar baya e, şuralar işte odalar olacak ama küçük işte dediğim gibi dokuz claim olduğu için, ama benim için sıkıntı yok. Ben zaten tek kişiyim, ne yapacağım büyüğü. Ee, burası işte alacak arkadaşlar, hayırlı olsun. Şu kafaları götüreceğim bu arada. Bunlar benim sembolüm. Seviyorum onları. Ee, alacak arkadaşlar hayırlı olsun. Şimdi dilerseniz tekrar e, home üst yazalım bu sefer. Üste çıkalım bakalım üstümüz, üst katımızda neler var. Ee, dıt dırı dıt dıt. Üst katımıza bakalım bakalım bakalım. Evet, üst katımızda gördüğünüz gibi balkabağı farmı var arkadaşlar. Balkabağı farmı. Görüyorsunuz dokuz claim her biri sınıra kadar e, balkabağı farmı. Şurada kaktüsümüz var ve şurada e, yine üç claim'in içinde balkabağı da var en üstte. Şimdi arkadaşlar dilerseniz bir dışarıdan bakalım evimize. dokuz claim balkabağını da gösterdik. Bir de dışarıdan bakalım dilerseniz evimize. Hızlıca çıkalım şimdi. Yan yazdık, home yan yazdık ve çıktık. Yandayız. Ne kadar tesadüf. Şimdi dilerseniz bir yemeğimizi alalım chest'imizden. Chest, yemek, yemek, yemek. Evet, burada. Evet, yemeğimizi aldık. Evin dışı böyle. Build yapamadım. Hani hiç vaktim olmadı. Zaten yeni eve taşınıyorum artık Tera'da. Vaktim de olmayacak gibi. Kaktüs farmı ise böyle en verimsizinden. Ee, şöyle bir farm. Ee, bunu ilk başta yapmıştım. Böylece kaldı bu. Ee, en verimsizinden. Cidden verimsiz bir farm bu. Ama dilerseniz kırabilirsiniz, dilerseniz kullanabilirsiniz. Alacak arkadaşa hayırlı olsun tabii ki. Beleşe veriyorum. Dilerseniz sadece karpuzu e, şey yaparsınız. Neydi?
E, kaktüsü claimlersiniz. Dilerseniz arkadaşlar gelip abi ben claim atmayacağım diyebilirsiniz. Sadece pistonları sömürüp gidebilirsiniz. Işıkları sömürüp gidebilirsiniz. Yapacağınız şeyler size kalmış. O çekiliş size çıktıktan sonra yapacağınız şeyler size kalmış arkadaşlar. Şimdi ben sizlere dilerseniz e, şartları açıklayayım arkadaşlar. Nasıl bu çekilişe katılabilirsiniz? Şimdi şunu belirteyim arkadaşlar. Önce abone olunu demiyorum. Abone olmuşsunuzdur siz zaten. Sizi seviyorum. Abone olmuşsunuzdur kesin. Ee, onu geçelim. O, o her videoda aynı şey zaten. Abone olun falan filan. O, siz oluyorsunuz zaten. Seviyorum bu huyunuzu. Ee, sonra arkadaşlar videoyu beğeniyorsunuz ve yoruma oyun nickinizi bırakıyorsunuz. Bu kadar. Ee, çekilişe katılmış oluyorsunuz. Ve bu çekiliş on dört gün sonra. on dört gün sonra ne zaman oluyor? Ee, şimdi tam hesaplayamadım ama e, bunu da şey e, videonun açıklama kısmına yazarım on dört gün sonranın ne zaman olduğunu. O tarihte Discord adresinden duyuru kanalından açıklıyorum ben de kazanan arkadaşımızı. Bu arada Discord kanalımıza gelmeyi, Discord adresimize gelmeyi unutmayın. Ee, orada da arkadaşlar günlük e, bedeş, beleş, bir değişik oldu bir an söylediklerim. Günlük beleş itemler dağıtıyorum size. Günlük beleş e, paralar veriyorum. Öyle büyük bir miktar olmasa da iyi paralar veriyorum yine de. Mutlu olan arkadaşlar var parayla. Evet, bunu da belirttikten sonra dilerseniz videoyu burada bitirelim arkadaşlar. Discord adresimin linki aşağıda. Ee, dediğim gibi videoyu beğeniyorsunuz, yoruma oyun linkinizi bırakıyorsunuz. Ee, sonra da bu ev size çıkarsa sefasını sürüyorsunuz arkadaşlar. Sancak dünyasında ev toplam e, kaktüs farmıyla beraber on iki claim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı e, kesinlikle unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.